Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar, e, önceki videolarımızda bebeğimizin e, kol, bacak, vücut birleştirme kısımlarını, tel takma kısımlarını yapmıştık Dilan bebeğimizin. Şimdi baş kısmını yapacağız. Başını da çok kolay arkadaşlar. Nasıl olsa öğrendiniz artık diyorum ve hemen bir ip ayraç hazırlıyorum kendime. Şimdi arkadaşlar sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkayı göstermiştim. Bir kez başlangıçta birlikte yapalım. Bakın parmağımın etrafına bir kez doladım. Orta parmağımın etrafını bir kez doladım şu şekilde. Öndeki ipin altından girip arkadaki ipi öne çekiyorum. Bu kadar. Tutarken hala buraya bir tane zincir çektim ve içine bir tane sık iğne yaptım. Onun yanına bir daha sık iğne, onun yanına bir daha sık iğne yaptım. üç tane sık iğnemi yaptım. Parmağımdan çıkarıyorum. Şöyle güzelce derli toplu bir hale getiriyorum. Yine iki ipin altından dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnemi yapıp ipimi bu şekilde gerdiriyor. Ayracımı buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şu şekilde en baştakinin içine girip, zaten bunun zor kısmı en baştakinin içine girebilmek. bir, iki. iki tane sık iğne yaptım. Bütün sık iğnelerimizin içine ikişer tane sık iğne yapıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, hepsinin içine birer tane tek bat, e, çift battım. Toplamda on iki tane sık iğnem oldu. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. Bir tanesine tek batıyorum. Bir tanesine çift batıyorum. Bakın. Birine tek, birine çift battım. Sıra sonuna kadar bir tek, bir çift şeklinde örelim. on iki ilmeğim on sekiz ilmek olacak sonunda. Hepsine bir tek bir çift yapalım. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Toplamda on sekiz tane ilmeğim oldu. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Bir tane tek yapıyorum. Buradan sonrasını artık dikkatle izleyin arkadaşlar. Bir tek yaptım. Bir çift yaptım. Daha sonra bir, iki tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Sıra sonunda tek bir ilmeğim kalana kadar iki tek bir çift olarak örelim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Sıra sonunda son bir tane ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak örüyorum. Şimdi ayracımı tekrar arkaya alıyorum. bir, iki, üç tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum.
Sıra sonuna kadar üç tek bir çift olarak örelim. Arkadaşlar bu sıramı da tamamladım. Şimdi sıra sayılarımı söyleyeyim. İlk önce altı vardı, sonra on iki oldu. Sonra on sekiz, yirmi dört, bir tek bir çiftte on sekiz oluyor. iki tek bir çiftte yirmi dört oluyor. üç tek bir çiftte de otuz tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. Yine bir, iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane tek, bir tane çift yapıyorum. Sıra sonunda iki tane ilmeğim kalana kadar dört tek bir çift olarak örelim. Şimdi de arkadaşlar son iki ilmeğim kaldı. Son iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. beş tek bir çift olarak bütün sıralarımızı tamamlayalım. otuz ilmeğimiz vardı. otuz altı oldu. Bu sıramızın sonunda da kırk iki tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna kadar beş tek bir çift olarak örelim. beş tek bir çift olan sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı tekrar buraya alıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Çiftlerde olduğu gibi iki, üç, yani yarısını örüyorum. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra üç ilmeğim kalana kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Burada üç ilmeğim kalana kadar dümdüz devam edelim. Sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Son üç ilmeğimi de dümdüz örüyorum. Bu son arttırmamdı. Son arttırmamdı arkadaşlar. Şimdi e, toplamda kaç ilmeğimiz oldu? altı tek bir çift. Toplamda kırk sekiz tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bu ilmeklerimizi dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ayracımı buraya koyuyorum. altı sıra hiç artırma eksiltme yapmadan bütün ilmeklerimizi dümdüz örelim arkadaşlar. altı sıra dümdüz örüyoruz. Arkadaşlar ben sıralarımı tamamladım. altı sıramı ördüm. Bakın ayracım bu şekilde burada duruyor. Ayracın solundan başlayarak bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra tamamladım. Şimdi ayracımı buraya alıyorum. Altındaki ilmeği kaçırmamaya özen gösterin. Sağa şöyle dayıyorum.
on beş ilmeğimizi, toplamda kırk sekiz tane ilmeğimiz var arkadaşlar. on beş tane ilmeğimizi dümdüz örelim. on beş tane ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkincisine batıyorum. Şimdi bu sık iğnemle birlikte yedi tane zincir, e, sık iğne yapacağım. Bununla birlikte bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, şöyle altı, yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne atlayıp ikinci sık iğneye batıyorum. Ne yaptım? on beş e, sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir atladım. Ortada yedi tane sık iğne oldu. Daha sonra bir zincir çekip yine atladım. Sonuna kadar e, sık iğnelerimi örüyorum. Arkadaşlar sıramı sonuna kadar tamamladım. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. on üç tane tek yapalım. on üç tane sık iğnemizi yapıp gelelim. on üç tane tekimi yaptım arkadaşlar. Şimdi dört defa çift yapacağım. Birinci çiftimi yaptım. İkinci çiftimi yaptım. Bakın üçüncü çiftim gözümün, göz boşluğumun olduğu yerde. Ve yanına da dördüncü çiftimi yapıyorum. Yanındaki ilmeği kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şurası göz boşluğum. Göz boşluğumu buluyorum. Hemen onun yanındaki ilmeğimi de buluyorum. Şimdi toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tek ördüm arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane çift. Şurası zincirimin olduğu. İkinci çiftim. Üçüncü çiftim. Zincirin yanındakiler küçücük kalıyor. Onları atlamayın. Dördüncü çiftimi de yaptım arkadaşlar. Burada bakın şöyle bir yanak yaptık. Sıra sonuna kadar gidelim. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. üç sıra hiç arttırma, eksiltme yapmadan üç sıra dümdüz örelim. Arkadaşlar üç sıra dedim ama ben dört sıra ördüm toplamda. dört sıramızı ayracımızın yanından dört sıra yukarıya doğru saydıktan sonra şimdi ayracımı buraya alıyorum. Bakın on iki tane tek örüyoruz. on iki tane tek örelim. Yani nereye kadar? Şurada çift yapmıştık ya arkadaşlar. Bakın çiftim şuradan başlıyor. Bu çiftin şöyle o ilmeği takip edin. Bakın o ilmeği takip edin. Onun yanındaki boşluğa kadar on iki tane öreceğiz. Yani siz eğer atlama falan yaptıysanız e, yeriniz burası, başlama yeriniz arkadaşlar. Şurası. Şu boşluk.
Çiftinizin yukarıya doğru çıkan boşluğu. Şimdi ben on iki tane tek örüyorum. on iki tane tekimi ördüm. Bakın çiftim şurada. Çiftimin hemen üstünde şöyle biraz sağa doğru kayarak V şeklinde geliyor. Şimdi burada dört tane arttırma yapmıştık ya. dört tane azaltma yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane azaltmamı yaptım arkadaşlar. Şimdi nereye kadar gidiyorum? Şuradaki son çiftimin başına kadar, şurası yani iki, dört, beş tane örüyorum. Düz örüyorum beş taneyi. iki, üç, dört, beş. beş taneyi ördüm. Şimdi yine dört tane azaltma yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane azaltmamı yaptım. Sıra sonuna kadar dümdüz örelim arkadaşlar. Şimdi şuraya gözlerimizi takacağız. Arkadaşlar gözlerimizi bu şekilde takıyoruz. Bakın şöyle takıyorum ben. Ben genelde ters takarım. Şöyle. Ve çakmakla arkasını yakıyorum arkadaşlar. Bakın göstereyim. Bu şekilde kesinlikle çıkmıyor. Güvenli oluyor çocuklar açısından da. Bu şekilde. Diğer gözü de aynı şekilde yapıp geliyorum. Arkadaşlar gözlerimizi takıp azaltmalarımızı yaptıktan sonra şimdi artık kafamızı küçültüyoruz. Bakın nasıl yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. kırk sekiz tane ilmeğimiz vardı. Şimdi altı tek bir azaltmayla sıra sonuna kadar öreceğiz. altı tek bir azaltma. Bu sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın toplamda kırk iki tane ilmeğim kaldı burada. Hemen sayalım. Şimdi ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. kırk iki tane ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tek, bir tane azaltma şeklinde örüyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar beş tek bir azaltma yapalım. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum.
bir, iki, üç, dört tane tek yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. dört tek bir azaltma şeklinde bitirelim. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Ayracımı alıyorum. Bakın hep bitişler sona geliyor. Burada da iki, üç tane tek yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar üç tek bir azaltma örelim. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi yeniden ayracımı bu tarafa alıyorum. Burada da tahmin ettiğiniz gibi bir, iki tane tek, bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar iki tek bir azaltma olarak örelim. Arkadaşlar bu sıram da bitti. Şimdi ayracımı buraya alıyorum tekrar. Bir tane tek örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir tek bir azaltma şeklinde örelim. Arkadaşlar toplamda on iki tane ilmeğimiz kaldı. Şuraya ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir de zincir çekeyim, ben biraz sağlamcıyım. Şu şekilde koparıyorum. Kafa kısmımız tamam arkadaşlar. Şu iyi ayracımı şuradan çıkartıyorum. İçini dolduracağım. İçini şuradan dolduracağım arkadaşlar. Güzelce muntazam bir şekilde dolduracağım. Daha sonra dikiyoruz. Arkadaşlar ben kafamın içini doldurdum. Burnumu yaptım. Burnumu nereye yaptım? Şuradan göstereyim. Ee, gözümün şu alt bitiş e, sırasının alt bitiş sırasının bir altına yaptım. bir, iki, üç, dört ilmekle burnunu yaptım boyundan girip. Gözlerini de arkadaşlar şu şekilde bir ip bağladım. Gözünün boyundan girdim. Gözünün e, yan tarafından şuradan girip buradan çıktım ve yan tarafından girdim. Göz e, yani yüz şekillendirme videom var da burada kısaca göstereyim. Buradan çıktım. Buraya tekrar girdim, boyundan çıktım, onu sıktım. Sonra aynı ipimle tekrar buradan girip buradan çıktım. Onun ikisini de sıktım. Bakın bu şekilde bağlamadım henüz. Şu şekilde sıktım, biraz yaklaştırdım birbirine. Şimdi bağlayacağım arkadaşlar. Bütün iplerimi de içine attıktan sonra şimdi şu şekilde şöyle ortada ona bir yer açıp şu şekilde dikişimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Boyun dikişi ve yüz şekillendirme videom var. Oradan izleyerek e, siz de bunları yapabilirsiniz. Artık elbiseleri saçı kaldı arkadaşlar. Yüzüne dudak yapabilirsiniz. Makyajını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bütün süslemelerimi e, videomda gösterdim. Yüz şekillendirme videomda. Oradan bakabilirsiniz ya da kendiniz keyfinize göre nasıl istiyorsa süsleyebilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ee, Beni takip ederseniz Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Abone olmak sizin için çok zor değil ama bana çok faydası oluyor. O yüzden abone olmanızı rica ediyorum. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık arkadaşlar. Hoşça kalın.